Selam aslan burçları. Biraz enerjiyi temizleyelim. Bu ay Ağustos ayı veya önümüzdeki ay, hangi ay dinliyorsanız zamansız bir zamana niyet alıyorum. Bir sonraki ay için sizi bekleyen enerjiler, aşk hayatınıza dair, partnerinizin ve sizin aranızdaki enerjiler. Bunlar neler? Bakalım mı? Bakalım bakalım. Kısa ve öz bir açılım yapacağım. Sizler zaten böyle olsun şöyle olsun yorumlarınızı paylaşırsınız. Umarım ekran düzgündür. Bakalım. Su ikilisi, wow. Ateş dörtlüsü, wow. <laughs> Ve güç. Bu nedir? Aslan burçları. Sizin kartınız geldi. Güç kartı. Bir ruh eşi. Bir ikiz alev. Bir birliktelik. Haberiniz mi var acaba? Ağustos ayı zaten Aslan Burcu'nun ayıdır. Ve cesaret ve güç. <laughs> Çok senkron geldi. Şöyle. Umarım kartlar gözüküyordur. Ben zaten size göstereceğim önemli olan kısımları. Evet, bu ay gündeminizde bir ilişki var. Çok net geldi. Arada ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz, çok yakın, çok samimi hissettiğiniz ve hani o kişiyle ben aynı evin içinde, aynı çatının altında çok güzel bir birliktelik yaşayabilirim. Bolluk ve bereket içerisinde bu birlikteliği yaşayabilirim dediğiniz birisi var. Bununla alakalı sanki siz veya aklınızdaki kişi bir strateji yapıyor ve artık bu birliktelik için harekete geçiyor. Böyle bir durum var. Ve bu konuda o kişiyle birlikteliğiniz, o kişiyle paylaşımlarınız, yaşayabilecekleriniz konusunda oldukça iyimser olduğunuzu da görüyoruz. Yani bu kişiyle alakalı kafanızda herhangi bir tereddüt, herhangi bir sıkıntı, herhangi bir blokaj yok. Ve güç, cesaret kartı alt alta geldi. Yani gücünüzü topladıktan sonra cesarete gelip harekete geçeceksiniz. Bir stratejiniz de olacak, bir planınız, programınız da olacak veya karşınızdaki kişinin enerjileri de böyle olabilir. Yani enerjiler değişebilir. Burada size veya ona bakmadığım için, genel tabloya baktığım için tam anlamıyla güç kazandığınız, çok sağlam, çok kuvvetli bir bağa sahip bir birliktelik içerisinde olacağınızı gördüğümüz bir enerji var. Yani gündem böyle verdi. Başka bir şey pek göremedim. Peki. Şimdi aşk hayatınıza bakacağım zaten detaylı. Aşk hayatınızda sizin aklınızdaki, niyetinizdeki kişi, partneriniz, niyet aldığınız, bu videoyu izlerken aklınızdan geçirdiğiniz kişiye dair önümüzdeki ay ne zaman dinliyorsanız zamansız zamana niyet aldığım için hissettiğiniz enerjiler neler? Düşmanlıklar, kıskançlık <laughs> nedir yahu? Ve topluluk. Evet, destekleyici kartlarımı da alacağım.
Nedir bu düşmanlıklar? Nedir bu kıskançlıklar? Nedir bu topluluklar? Bir üçlü ilişki durumu var mıdır diye acaba? Oh. Aslan burçları enerjiniz çok yoğun. Bu konuyla alakalı. Bakalım bakalım. Nedir bu? Düşmanlıklar, pişmanlıklar, kıskançlıklar, topluluklar. <laughs> Evet. Deli. Allah Allah. Nasıl yorumlayacağız gerçek ve asılmış adam. Sizin enerjinizde biraz düşmanlık çalıştırdığınızı, bir şeyleri silemediğinizi, bir şeyleri unutamadığınızı, belki size karşı bir haksızlık yapıldığını, belki kıskandırıldınız, belki bu kişinin hayatında başka birisi var veya geçmişte size karşı bir ihaneti oldu. Ve bu duruma dair ciddi bir zihin çalıştırıyorsunuz. Bunu aklınızdan bir türlü atamıyorsunuz. Ve çok ciddi şekilde kıskançlık çalıştırıyorsunuz. Belki farkındasınız veya değilsiniz ama bu durum biraz daha sizin açınızdan ertelenecek sanki. Biraz daha artık kendi ailenizle, arkadaşlarınızla vakit geçireceksiniz. Buna odaklanmamaya çalışacaksınız ama merkezde de duruyor açıkçası. Peki bu kişinin size karşı, partnerin size karşı enerjisi. Sihirbaz adam, ölüm. Neyin ölümü? Neyin? Kendisini verdi. Dördüncü çakra. Evet, saf enerji, saf sevgi geçmiş bir vaziyette ve sihirbaz sihirbaz geldi ya. Çok güzel, bakar mısınız? Çok enerjiler <laughs> yoğun geliyor açıkçası ya. İlginç gerçekten. Seçmeye çalışsan bu kadar seçemezsin. 14, 53, 21, 38 rakamları. Evet, size karşı enerjisi aslında her şey muktedir olduğunu biliyor bu kişi. Şöyle netleyelim. Diyor ki ben önce kendimi sevmeliyim. Önce kendim öz sevgiye geçmeliyim. Kalp çakramı çalışıyorum. İnsanları sevmeye çalışıyorum. Seni de sevmeye çalışıyorum veya sana karşı saf bir sevgi hissetmeye çalışıyorum. Veya senin bana karşı sevgini hissediyorum diyor. Ve farkındayım ki bir iletişim kursam, bir adım atsam her şeyi yapabileceğiz. Her yere gidebileceğiz. Yani benim elimde biraz ipler diyor açıkçası yani. <laughs> Sevgili aslanlar, bir aslan edasıyla birisi var, partner var karşınızda. Ve diyor ki ben bir strateji yapacağım. Aklımda, kalbimde seni bitirmiş gibi davranacağım belki de. Veya sen bittiğini düşüneceksin. Veya aramızdaki bazı sıkıntılı blokajları çözmek adına bir strateji yapacağım. Bitirmek adına diyor. Hayatında bir başkası varsa belki de onu bitirmek adına bir stratejisi var. Ama şu an tamamen kontrol bu kişide yani. <laughs> Bu kişi de siz veya bir başkası fark etmiyor. Tamamen ipleri eline almış gibi açıkçası biraz sinirim bozulmadı değil. Peki bu ay için, dinlediğiniz, niyet aldığınız ay için Tavsiyeler isteyeceğim. Nedir size verilmesi gereken tavsiye? Hızlı bir açılım. Bırakmak. Arkadaşlar. Bırakmak ve emir ve yolculuk. Evet. Yani sanki bu kişiyi, aklınızdaki kişiyi bırakıp giderseniz ki başta da çok güzel bir enerji gelmişti hatırlıyorsunuz. Ya bu kişiye karşı aşırı iyimser davranıyorsunuz veya karşınıza yeni çıkabilecek bir enerjiyi bu kişiye o kadar çok odaklanmışsınız ki göremiyorsunuz. Çok güzel bir bağlantı vardı. Su ikilisi, ateş dörtlüsü. Belki bir yolculuk esnasında, belki bir seyahat esnasında veya yeni bir yola gir artık diyor. Kadersel olarak sana böyle bir emir var. Ve belki de ruh eşini sen bu yolda bulacaksın. Veyahut bu kişiyi bırakma enerjisine geçtikten sonra bu kişi sana gelecek ve o zaman sağlıklı bir ilişki kurma ihtimaliniz ortaya çıkacak diyor sevgili aslanlar. Evet, sizler almanız gereken mesajları alın. Ben bu şekilde gördüm, bu şekilde yorumladım. Olumları kabul edin, olumsuzları iade edin. Uyumlandığınız kadarını alın lütfen. Abone olun, beğenin, yorum yapın, paylaşın ve yeni açılımlar için fikir beyan edin lütfen. Hoşça kalın.